Yoldaşlar iyi günler. Balıkesir'den yayın yapıyorum. Balıkesir Posta Gazetesi'nin son sayısını okumanızı istiyorum. Balıkesir Posta Gazetesi'nin son sayısını okumanızı istiyorum. Açıkça söyleyeyim, şaşıracağı olaylar devam ediyor. Balıkesir tamamıyla faşizme teslim olmuş. Örnek Karaeski Belediye Başkanı işçilerini, memurlarını tehdit ediyor, odama çıkmayın diyor. Zaten kendisi de eski MHP'li. Çok acı bir şey. Balıkesir'de 3 tane belediye var. Üçü de adı CHP'li. Bahçelievler Altıeylül Belediyesi AKP'li, Karaeski MHP'li, Büyükşehir'de yine Süleymancı tarikatçı. Yani inanılmaz bir şey. CHP'nin 3 belediyesi de faşist, AKP'li, tarikat ve cemaat. Merkezdeki 3 belediye de böyle. Büyükşehir'de dahil. Memurları tehdit ediyor. Açıkça söylüyorum. Bunları araştıralım. Balıkesir Posta Gazetesi'nin son sayısını ben de etiketledim. Lütfen ey halkım. Balıkesir'de gerçekten faşizme teslim değil. CHP faşist ve gerici örgütlenmenin öncülüğünü yapıyor. AKP'yi, MHP'yi solladı. 3 belediyesi var merkezde. Üçü de faşist zihniyetli insan. Zaten biri eski MHP'li, biri AKP'li, kendisi de Süleymancı. Açıkça söylüyorum, faşizm nalet olsun. Balıkesir'de, merkezde faşizme teslim değil. CHP'li belediyeler faşizmi örgütlüyor, memurlarını tehdit ediyor. Açıkça söylüyorum, Balıkesir Postayı okuyun, göreceksiniz. Destek istiyorum, destek, destek. Sürekli yayınıma devam edeceğim. Faşizme ölüm, üçkağıtçılara ölüm, hainlere ölüm.